Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün özellikle tıp fakültesindeki arkadaşlarım için gerçekten kilit bir konuyu masaya yatıracağız. Anemiye klinik yaklaşım ama öyle kitabi bilgilerle değil, tamamen pratik, akılda kalıcı ve işin mantığını kavratacak şekilde. Hadi direkt bir soruyla başlayalım, ne dersiniz? Anemi hangi organın hastalığıdır? Bir düşünün bakalım. Bu soru aslında çok yaygın bir yanılgıyı düzeltmek ve konumuzun ana fikrini oturtmak için harika bir başlangıç noktası. Cevabı veriyorum. Aslında hiçbir organın. İşte bugünün en ama en önemli mesajı bu. Anemi kendi başına bir hastalık değil, sadece klinik bir bulgudur. Tıpkı bir arabanın motor arıza ışığı gibi düşünün. Bizim görevimiz o ışığı söndürmek değil, kaputu açıp arızanın ne olduğunu bulmak. Peki, bugün yolculuğumuz nasıl olacak? Hızlıca bakalım. Önce temel mantığını kavrayacağız, sonra elimizdeki tanı araçlarını yani alet çantamızı tanıyacağız, anemileri nasıl sınıflandırırız onu öğreneceğiz, birkaç gerçek vaka üzerinden pratik yapacağız ve en sonunda da sınavlar için şöyle hap gibi bir tekrar yapacağız. Hazır mıyız? Harika. O zaman ilk bölümle başlayalım. Anemi neden bir sonuç değil de bir ipucudur? İşte bu sorunun cevabı. Anemiye yaklaşımımızın temelini oluşturuyor. Şimdi bir hasta dosyasını açtınız ve raporda düşük hemoglobin değerini gördünüz. İşte o an aklınızdan asla çıkmaması gereken dört temel ilke var. Birincisi, bu bir bulgu, hastalık değil. İkincisi, mutlaka altındaki nedeni araştırmalısın. Üçüncüsü, tanı koymak her zaman 2 kere 2 4 kadar basit olmayabilir. Ve son olarak bu durumun temel fizyolojik sonucu ne? Dokulara daha az oksijen gitmesi. Bütün belirtiler de, yorgunlukta, nefes darlığı da zaten buradan çıkıyor. Peki anemi tanım olarak tam olarak ne demek? Çok basit. Hemoglobin seviyesinin kişinin yaşına ve cinsiyetine göre olması gerekenin altında kalması. Rakamlarda oldukça net, yetişkin bir erkek için 13'ün altı, kadın için 12'nin altı, gebeler ve çocuklarda ise 11'in altı bizim için anemi dediğimiz ve araştırmayı başlatan eşiktir. Evet, araştırma başlar dedik. Peki bu araştırmayı neyle yapacağız? Hangi aletleri kullanacağız? İşte şimdi tanısal araç kutumuza bir göz atalım ve en temel laboratuvar değerlerinin aslında bize neler anlattığını anlayalım. Bakın, bu çok önemli. Anemi şüphesi olan bir hastada isteyeceğiniz ilk, en temel, en vazgeçilmez test tam kan sayımı yani hepimizin bildiği adıyla hemogramdır. Bütün hikaye bu testin sonuçlarıyla başlar. Hemogram sonucunda önümüze bir sürü değer düşer. Ama bizim için kırmızı kan hücreleriyle ilgili olanlar kritik. Hemoglobin ve hematokrit zaten bize aneminin varlığını söyler. Ama bizim asıl dedektifimiz, ilk ipucumuz, yol haritamız MCV yani ortalama eritrosit hacmi. Kırmızı kan hücrelerinin ortalama büyüklüğü. Bu değeri gördüğünüz an beyninizde bir şema canlanmalı. RDW de hücrelerin boyutları ne kadar birbirine benziyor onu gösterir. Ama şimdilik tüm odağımız MCV'de.
Tamam, MCV değerini öğrendik. Şimdi ne yapacağız? İşte bu noktada anemileri sınıflandırmak, yani o koca olasılıklar listesini anlamlı gruplara ayırmak devreye giriyor. Bunun için de elimizde iki temel yaklaşım var.
Bu iki yaklaşım ne? Birincisi, kinetik, yani neden oldu sorusunu soran yaklaşım, kemik iliğinde üretim mi azaldı, yoksa üretilen hücreler bir şekilde hızlıca yok mu ediliyor ya da kanamayla mı kaybediliyor? Bu olayın derin mekanizması. İkincisi ise morfolojik yaklaşım. Bu çok daha pratik, direkt sorar, hücrenin boyutu ne? Yani MCV düşük mü, normal mi yoksa yüksek mi? Klinik hayatta, acilde, poliklinikte bizim ilk ve en hızlı adımımız her zaman morfolojik yaklaşımdır.
Ve işte geldik bugünün yıldız slaytına. Bakın, tıp fakültesi öğrencisiyseniz, TUS'a, kurul sınavlarına hazırlanıyorsanız bu tabloyu adınız gibi bilmek zorundasınız. Fotoğrafını çekin, ezberleyin, duvarınıza asın. MCV'ye göre anemilerin sınıflandırılması budur. MCV 80'den küçükse, yani mikrositerse, aklınıza ilk gelecek iki şey demir eksikliği ve talasemidir. Eğer MCV 100'den büyükse, yani makrositerse, şüpheleriniz B12 ve folat eksikliği üzerinde yoğunlaşmalı. Aradaki normositer grup ise biraz daha geniş. Bu tablo sizin ayırıcı tanıdaki pusulanız olacak.
Teori tamam, tabloyu da ezberledik diyelim. Peki gerçek hayatta bu işler nasıl yürüyor? Hadi şimdi bu teorik çerçeveyi alıp poliklinikte karşınıza gelebilecek birkaç hasta üzerinden uygulayalım.
İlk vakamız geliyor. 42 yaşında bir kadın, doktor bey çok yorgunum diyor. Öyküsünü biraz deşince son bir senedir adet kanamalarının çok arttığını öğreniyorsunuz. Muayenede göz kapaklarının içi soluk, laboratuvar sonuçları geliyor. Hemoglobin 9.6 ve işte kilit bilgi MCV 70. Hemen aklımızda şimşekler çakmalı.
MCV 70. Hemen pusulamızı yani tablomuzu hatırlıyoruz. MCV 80'in altında yani mikrositer anemi sütununa bakıyoruz. Peki öyküdeki en önemli ipucu neydi? Kan kaybı yani menoraji. Mikrositer anemi ve kronik kan kaybı. Bu ikisini birleştirdiğimizde tanı neredeyse kendini belli ediyor, değil mi?
Aynen öyle. Vaka 1'in tanısı demir eksikliği anemisi. Gördüğünüz gibi MCV ve öykü birleşince puzzle'ın parçaları yerine oturuyor.
Şimdi ikinci vakaya geçelim. Bu sefer 38 yaşında bir erkek hasta dışkısında kan gördüğünü söylüyor, ailesinde kolon kanseri öyküsü var. Muayenede nabzı hızlı, laboratuvarına bakıyoruz, hemoglobini 8, MCV 74. Yine bir mikrositer anemi. Peki bu hastanın tanısı ne? Evet, yine demir eksikliği anemisi. Ama bakın burada çok hayati bir fark var. İlk hastada neden belliydi ama bu hastada kanamanın kaynağı bilinmiyor ve aile öyküsü çok tehlikeli. Bu yüzden anemiyi tedavi etmek yetmez. Asıl sorunu yani kanama kaynağını bulmak için bu hastanın acilen endoskopi ve kolonoskopiye gitmesi gerekiyor. Aneminin sadece bir bulgu olduğunu söylememizin sebebi tam olarak bu işte.
Gelelim üçüncü ve son vakamıza. 76 yaşında pek bir şey yemeyen, sürekli uyumak isteyen bir teyzemiz. Laboratuvar sonuçları geliyor. Hemoglobin 7.9 ama bu sefer MCV 118. İşte bu oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. MCV 118. Hemen pusulamıza geri dönüyoruz. Bu sefer yüzün üstü sütununa, yani makrositer anemilere bakıyoruz. Yaşlı, beslenmesi bozuk bir hasta, bu tabloda aklımıza ilk gelmesi gereken tanı neydi? Elbette B12 vitamini eksikliğine bağlı anemi. MCV'nin bizi ne kadar doğru yönlendirdiğini görüyorsunuz, değil mi?
Evet, vakaları da gördük. Şimdi her şeyi toparlama ve özellikle kurul sınavları için en kilit, en nokta atışı bilgileri şöyle bir hızlıca tekrar etme zamanı.
Hadi hızlı bir soru cevap yapalım. Ben sorayım, siz zihninizden cevaplayın. Soru 1. Anemiyle karşılaştın, ilk bakacağın en pratik laboratuvar değeri ne? Cevap MCV. Soru 2. Mikrositer aneminin en sık görülen iki sebebi nedir? Cevap demir eksikliği anemisi ve talasemi. Harika. Son soru. Makrositer anemi gördüğünde aklına ilk hangi iki vitamin eksikliği gelmeli? Cevap B12 ve folat. İşte bu kadar. Bu üç bilgi bile sizi birçok soruda doğruya götürür.
Peki, bitirirken en başa dönelim ve şu soruyu bir kez daha kendimize soralım. Demir eksikliği olan hastaya sadece demir verip B12 eksikliği olan hastaya sadece iğnesini yapıp göndermek neden asla yeterli değil? Neden her bir anemi vakasında ama her birinde altta yatan asıl nedeni bulmak bu kadar hayati? Bu sorunun cevabı iyi bir hekim olmanın temelinde yatıyor.